Azerbaycan bir günlüğüne yerlerimizi değiştirelim mi?
Olur.
Azerbaycan İstanbul'u bana ver, ben de Caciki'yi sana vereyim.
Lan Caciki senin mi ki bana veriyorsun?
Türkiye merhaba.
Sana da merhaba.
Türkiye nerede?
Cebimde.
Artık yerlerimizi değiştirelim. Devamı için yüz like. İtalya bir günlüğüne yerlerimizi değiştirelim mi?
Olur.
İtalya İstanbul'u bana verir misin? Dur dur ben alayım.
Lan ne oluyor? Oğlum bittiniz siz.
İtalya bana saldırma, baklava ki sana veririm.
Dayı sen ne anlatıyorsun ak? Biraz daha büyümem lazım.
Artık Avrupa Birliği'ndeyim.
Türkiye seni Avrupa Birliği'nde istemiyoruz.
Ben de seni istemiyorum. Artık yerlerimize geçelim. Devamı için iki yüz like. Rusya bir günlüğüne yerleri değiştirelim mi?
Tamam.
Dünyanın üçte birine sahip oldum, haha çok büyük.
Ben de sonunda sıcak denizlere indim.
Rusya cennet cennet.
Lan adam sıcak denizleri almaya çalışıyor, vermem.
Hazır Rusya'nın dikkati dağınıkken İstanbul'u alayım.
Lan sana oluyor? Oğlum delirttiniz lan beni.
Ülke zaten büyük ama biraz toprak alayım. Rusya artık yerlerimize geçelim. Devamı için iki yüz elli like. Brezilya bir günlüğüne yerleri değiştirelim mi?
Tamam.
Brezilya Neymar ki bizimki.
Lan adam yemekleri bıraktı, oyuncuları da almaya çalışıyor. Sen kimsin?
Suri boom boom.
Al sana boom boom.
Çok sıkıldım, dur biraz toprak alayım. Lan bu nasıl toprak? Ananı avradını. Süre doldu, artık kendi yerlerimize geçelim. Devamı için üç yüz like. Japonya bir günlüğüne yerleri değiştirelim mi?
Ora.
Japonya anime kızları sahte.
Lan galiba fazla sinirlendim.
Anime kızları nerede?
Türkiye anime kızları diye bağırsa yok.
Anime kızları gerçek değil mi Güney Kore?
İbetto.
Ha sonunda moralim yerine geldi. Burada küçük bir ülke varmış.
Gitti! Gitti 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 gitti!
Devamı için dört yüz like. Amerika bir günlüğüne yerleri değiştirelim mi?
Peki.
Amerika M D Itsin B T T.
Asil senin yiyin B T T. Ukrayna saldırsana ne bekliyorsun?
Tamam. Ozrmrn S Z İpinis Rusya T K.
La Kanada'yla aramızda sınır yoktur, hazır yokken birleşelim.
Bunların kavgası bitmez, devam için dört yüz elli like. Ukrayna bir günlüğüne yerleri değiştirelim mi?
Tamam.
Ukrayna İstanbul'u bana versin.
Len Ruse giti desivane yodam imdidi sizmi K T N Z. Len sana noluyo. Ski yerim daha sakindi.
Bu sefer Avrupa Birliği'ndeyim. Bir günde saldırmadan kabul edin neyse. Devamı için beş yüz like. Ermenistan bir günlüğüne yerleri değiştirelim mi?
Tamam.
Ermenistan İstanbul'u oluyorum bilgin olsun.
Ya İstanbul vermem. Lan soru sana ne var? Losanam da M D A.
Kardeşim nasılsın?
İyiyim kardeşim, buyur çay iç.
Teşekkür ederim. Biz de biraz toprak alalım. Devamı için beş yüz elli like. Pakistan bir günlüğüne yerleri değiştirelim mi?
Tamam.
Lan çayım düştü, şimdi sinirlendim.
Türkiye toprak alıyor, sıra bende.
Ben benden İstanbul'u istesem sinirlenir boşver.
Kazakistan bir günlüğüne yerleri değiştirelim mi?
Olur.
Moğolistan'la nasıl sınırımız olmaz, onunla birleşmem lazım.
Türkiye kabak toprağımı geri ver.
Hemen bir dakika.
Kazakistan sanat sanat ben olmak isnan milyon T C olmak.
Ben olmak sana bomba yollamak. Lan bokim bird bel toprak istiyor sanata bomba. Devamı altı yüz like.
Lan ne oluyor? Kusura bakma oğlum ama artık geri döndüm. Bunu yapmak istemezdim ama kendi gücüme geri dönmem lazım. Nereden başlasak ha buldum.
Osmanlı, bu yaptığın kabul edilemez, sana savaş ilan ediyorum.
Bak hele benim eski toprak parçaları bana saldırıyor. Hepiniz gelin, beni yenemezsiniz. Eski düşman nasılsın bilirsin, düşmanımın düşmanı benim dostumdur, müttefik olmak ister misin?
Anlaştık. Ukrayna M D senin en bitiriçim.
Devamı için altı yüz like. Yunanistan bir günlüğüne yerleri değiştirelim mi?
Ciddi misin olur? Şimdi işini bitirdin Türkiye, sıra bende.
Suriye Yunanistan cennet cennet ona saldır.
Tamam.
Yunanistan dayan yetastam.
Lan sen kimin saldırdığını sanıyorsun?
Devamı için altı yüz like. Lan hanginizle savaşayım bir durun.
Devamı için altı yüz like. Hanginizle uğraşacağımı şaşırdım, bekleyin. Oğlum Avrupa'dan gelen saldırıları engelle. Tamam baba.
Kardeşlerim birleşmek ister misiniz?
Olur.
Ho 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 Turkey gelmene oldu seni kouleyka yenebiliriz.
Aynen aynen. Bak şu an yendin. Devamı için yedi yüz like. İspanya bir günlüğüne yerleri değiştirelim mi?
Tamam. Arkadaşlar burası çok sıkıcı, ne yapalım? İsrail Filistin'e artık saldırma.
L F L S burası senin artık.
Salab.
Lan bu ne?
Ne bakıyorsun lan?
Devamı için yedi yüz like. Irak bir günlüğüne yerleri değiştirelim mi?
Tamam abi.
İsrail Filistin'i bırak yoksa sonu kötü olur.
Beni korkutamazsın Türkiye.
Suriye bu toprakları Filistin'e verelim.
Abi saldırıyor ne yapacağım?
Sen de saldır.
Mantıklı.
Dayan Suriye'ye yetiştim.
Suriye çabuk Irak'a yardım et.
Suri bom bom.
Ermenistan saldır.
Sen saldır, ben bir şey yapmam.
Ciddi misin?
Şaka yaptım.
Devamı için yedi yüz like. Fransa bir günlüğüne yerleri değiştirelim mi?
Olur.
Arkadaşlar Fransa'ya hoş geldin hediyesi vermeyelim.
Hediyemi ne hediyesi, güzel bir hediye olsun bari.
Tabii ki güzel bir hediye olacak.
Lan bu nasıl hediye, istemiyorum, sizin olsun.
Almanya nasılsın?
İyiyim Türkiye, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Lan yine bu.
Lan yine mi sen?
Devamı için yedi yüz like.